Değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda da yanımızda değerli bir abilerimiz var, kardeşlerimiz var. Hem aynı memleketli. Bir hoş geldin diyelim. Evet, hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız abi?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Şu anda yayında Miraç TV'desin. Bir tanıyalım abi sizi. Evet.
Ben RİZE GÜNDOĞDU SÖĞÜTLÜ köyündenim.
Evet.
Salim Hamza'yım.
Evet. Yaş kaç?
Yaş 58.
58. Allah uzun gün hayırlı ömürler versin. İsim bir daha bağışla.
Salim Hamza.
Salim Hamza. Salim abi, anne baba sağ mı? Soralım önce.
Anne babam vefat etti.
Allah rahmet eylesin. Şahsınız kaç kardeşsiniz?
4.
4. Evet. Pekala evlisin soralım.
Evli.
Allah mutlu eylesin. Kaç çocuk var?
Çocuk maalesef.
Olsun. Olsun. Takdiriyle her şey. Hanım nereli?
O da aynı köyden.
Aynı köyde.
Aynı.
Pekala evlilik nasıl? Sen zamanında sevdalık yaptınız mı? Yoksa görücüsü mü kaçırma mı?
Kaçılma.
İzleyiciler kaçırma. Allah mutluluğunuzu daim etsin. Evet. Tabii izleyiciler merak ediyor. Pekala ne işle uğraşıyorsun abi?
Emekliyim ben. Cumhuriyet Sabahkası emekliyim ben.
Emekli. Gün...
Sayla meşgul oluyorum.
He. Evet.
Say sezonu bitene kadar say yapıyorum. Ondan sonra boştayken.
Evet.
Emeklilikten risk atıyoruz.
Öyle değil mi?
Evet.
Pekala şu anda İstanbul'dasın.
İstanbul'dayım.
İstanbul'da gelmenin sebebi eş dost ziyareti mi?
Eş dost düğüne geldik.
Öyle mi? Kim evleniyor?
Ben bacanağım oluyor, evleniyor.
Ha, bacanağın ya, yanında bir yakışıklı delikanlı var. O neyin oluyor?
O da bizim kaynım kayın oluyor.
Ha, öyle değil mi?
Yeğenim kaynıyor.
Yakışıklı ama biraz yakışıklı kalmamış geliyor bana.
Evet, biraz yaşlandı.
<laughs> Evet, hoş geldin.
Sağ olasın. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız? Eyvallah, Karadeniz'in yakışıklı adamı dedik ya.
Ne demek abi, ne demek.
Şu anda dünya nerede izleniyorsun? Miraç TV yayınları izliyorsun değil mi?
Evet. Evet, evet, evet.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Severek hem de.
Eyvallah. Pekala şu anda önce bir tanıyalım sizin memleket neresi?
Ben Resul Yıldırım.
Evet.
Tabii ki Rizeliyiz. 30-32 seneden beri Habibler, Sultan Gazi buralarda ikamet etmekteyiz.
Evet.
Çalışmamızda serbest çalışıyoruz, ticaretle uğraşıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla biliyorsun işte, sen de bizi iyi güzel tanıyorsun.
Evet.
Hayvancılıktır, galericiliktir, gayrimenkul işleriyle uğraşıyoruz.
Maşallah cesur adam ya.
Böyle bir şeyler yapıyoruz yani çoluk çocuğun nafakasını gidermek için bu konularda mücadele ediyoruz yani.
Pekala hayvancılık inek minek kesiyorsun.
Tabii, tabii, tabii.
Şimdi
İnsan hariç, insan kesim yok, hayvan.
kendi kendine tuzağa düşüyorsun. Bu yayınlarda öyle ucuz olmuyor.
Hı.
Bunu nasıl halletmemiz lazım? Etle mi kapatalım bu işi?
Ya bonfile tarafından, böbrek yataklarından sana bu konuda yardımcı oluruz. Sen de
Yardımcı dediğin zaman eşantiyon vereceksin tamam mı?
muhakkak tabii, muhakkak tabii.
Çünkü ya dünyanın yerinde izleniyorsun.
Yani ama çok çok kilo almak istiyorsan tabii yağlı et yemekte fayda var.
Onun bu yanlış anladı şimdi. Biz şimdi dedik ki yayınlar biraz tuzlu öyle 2,5 milyardan başlıyor.
Heh.
Dünyanın yerinde seni ulaştırıyoruz. Yani bunu etmek siz bu işiyle
Ya şu anda kazanmamız lazım ki biz de
öyle.
<laughs> Ya kazanmışsın kazanacağın kadar da.
Bu konu öyle. He, bu konu öyle. Şimdi kazanmamız lazım ki kazandırmamız lazım.
Öyle değil mi? <laughs> Öyle değil mi?
Önce kazanmamız lazım.
Evet.
Bu gerçek.
Biz değerli izleyiciler espri yapıyoruz.
Heh.
Abimiz gerçekten ekmekli, merhametlidir.
Ne demek, ne demek, ne demek? Ne demek?
Ölüsün değil mi?
Evliyim.
<laughs> Soralım belki bekar olabilir ya.
Evliyim. Yani evliyim.
Evet.
3 tane çocuk var, ellerinizden öper.
Allah bağışlasın. Hanım nereli?
Hanım oflu.
O ofli bıçakçı mı?
Eski tırpancı bıçakçı.
Allah'ını seversen sen o zaman hanım ne derse diyorsun değil mi?
Ya muhakkak tabii, muhakkak tabii.
Demek lazım öyle de.
He, muhakkak tabii.
Siz nasıl evlendiniz? Sevdalık mı yaptınız?
Ya görücü usulü oldu. Birileri arada vesile oldu. İşte öyle o şekilde oldu.
<laughs> Ama sana tipine bakarsan sevdalık tipi var ama.
Vardı ama işte o anda olmadı yani.
<laughs> Bak abimiz sevdalık yaptı.
Nasip olmadı o sevdalık ettiğimiz sonra.
İyi, Allah mutluluğu daim etsin.
Amin cümlemize.
Allah razı olsun.
Pekala.
Bir.
Ne söylemek istersiniz sizi izleyenlere, sevenlere, tanıcı eşe, dosta?
Vallahi izleyenlere her şey gönüllerince olsun.
Evet.
Yani ne bileyim yani Allah kimseye dert kader bir şey göstermesin.
Hanım iyi bakıyor sana değil mi?
Ha, tabii tabii yağlı getirdim.
Kaç kilo geliyorsun?
He. Şu anda 110, 112 falan.
<laughs> Abiye de bakıyor maşallah ya.
Yani
Bizim Karadeniz insanı böyle boğazına bile düşkün.
Aynen öyle.
Evet, izgara şiş falan.
muhakkak, muhakkak.
Aynen, aynen, aynen.
Tabii.
Sen boğazda geçir derler ya.
Aynen doğru.
Evet.
Aynen.
Evet, evet, evet.
Pekala şairlik var mı? Böyle tipe bakarsan İsmail Turut'a da benziyor biraz.
Pek yok ama iyi. Evet.
<laughs> Selamlar
Benziyor.
Hep öyle derler, hep öyle derler.
olsun. Evet.
Evet.
O zaman şairlik var. Bir iki türkü alalım senden ya.
Yani pek şeyim yok o konuda.
Atma türkü. <laughs>
Kornayı oynarım ama o konuda pek şeyim yok.
Evet. Bu ara düğünüm var.
Bu ara Allah nasip ederse işte bu ayın 24'ünde hem büyük kızımın doğumu olacak.
Evet.
Ondan sonra onun peşine ellerinden öper bir tane çocuğum var, askere gidiyor.
Allah mesut bahtiyar etsin.
O da Mayıs'ın 5'inde.
Maşallah güzel. Pekala enişte nereli? Damat nereli?
Damadımız Artvinli. Artvin Maraditli.
Artvinli güzel.
Bunların da kökeni Gürcü bunlar.
Evet. Olsun olsun nereli olsun olsun. Evet.
Ama düğünümüz Sultan Gazi Arnavutköy.
Düğünün nerede? Düğünün onu evet.
Arnavutköy'de olacak.
O girişte yeni yapılan yer mi?
<laughs>
Sağda. Ha oraya ben gitmiştim. Orada iyi arkadaşlar var.
Evet.
Orçu da arkadaşımız. Selamlar buradan sevgiler gönder. Senin düğününe de ben başka bir düğünde davetliyim. Onu da burada söylemek istiyorum özellikle.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Biliyorsun biz sahne alıyoruz.
Evet, evet. Evet, evet.
Allah hayırlı etsin diye inşallah daha diğer düğünlerde.
Allah razı olsun. İnşallah, inşallah, inşallah.
Evet. Türkü söylemiyor mu şimdi?
Vallahi ses tonlarım zaten bozuk.
Bir tane söyle ya.
Öyle bir şeyim de yok ya.
Hanıma bir türkü at ya böyle atma türkü.
Ya o bir
Ya bir tane at hadi. At at. Ya neyse o sen meşhur olmayacaksın. Yani zaten meşhursun da yani sen o ha.
yani o konuda benim
O bir tane at hadi abi de öyle söylesin değil mi?
Tabii. İstedim.
anam etti muhlamada gel ya uşağım dedi. Nasıl yiyeyim anam, yarım aklıma geldi, yarım aklıma geldi Oy.
Maşallah. Bir alkış alalım bakalım kamera arkadaşından işte sizden. Ya biz dedik ya İsmail Türüt'e benziyor senin.
Benziyor tamam. Bir şey de sakın biliyor, işi biliyor.
Sizde var mı abi sizde?
Ben de pek yok.
İsmail Türüt.
Evet.
İsmail Türüt'le yaş olarak da aynıyız.
Evet.
Onun şeyleri yani Karadeniz'de büyüktür.
Evet.
Ona her konuda saygı duymak lazım. Yani Karadeniz'i, Rize'yi bilhassa çok şenlendiren, neşelendiren yani çok güzel bir sanatçımızdır.
Evet.
Çok sağ olsun. Allah ondan razı olsun.
Sevgiler gönderiyoruz dediğin gibi.
Sevgiler, saygılar, hürmetler gönderiyoruz.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir sohbet oldu değerli izleyiciler.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet.
İki tane birbirinden değerli abilerimizle beraber memleketlim. Herkese selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Kameraya da bir yakışıklı sallayın, yayına çıkalım.
Sağ olun.
Evet,
Görüşmek üzere. Allah'a
Görüşmek üzere.
teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
emanet olun.
Evet.
Sevgilerle.
İyi yayınlar diyoruz.